Son dönemde altın fiyatları hareketli bir seyir izliyor. Bu da altına olan talebi artırıyor. Ancak uzmanlar uyarıyor özellikle sahte altına karşı. Peki sahte altın nasıl anlaşılır? Altın alırken nelere dikkat etmek gerekiyor? İşte bütün bunları önemli bir konuğumuzla konuşacağız. Ankara Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanı Timuçin Sönmez yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Sahte altın nasıl anlaşılır?
Şimdi sahte altını anlamanın birkaç yöntemi var. Tabii otuz yılı kırk yılı e, bulmuş meslektaşlarımız sesinden, görüntüsünden, ellerine aldıkları zaman standart ürünlerin gramlarından, hafifliğinden bunu anlayabiliyorlar. Ancak e, vatandaşın bu şekilde bunu anlaması mümkün değil. Kuyumcuların ayrıyeten bunu kontrol etmelerin başka yöntemleri de var. Mihenk taşı dediğimiz mihenk taşına şurada gördüğümüz,
Evet, gösterebilir miyiz bunu da?
şöyle gördüğümüz mihenk taşına burada altın olan, burada da altın olmayan var. Mihenk taşına bunu böyle sürüyoruz. Daha sonra e, kimyasallar, isimlerini vermeyeceğiz. Bu kimyasalları da sürdüğümüz e, çiziklerin üzerine sürerek bunun ayarını anlama kabiliyetimiz var. Tabii bu da yine melekeyle ve yıllara sari kuyumculuk tecrübesiyle elde edilen bir konu. Bunun dışında
Evet, şöyle gidelim isterseniz. Bir tarafta sahte altın var, bir tarafta gerçek orijinal altın. Ee, nasıl bir iz çıkarıyor? Göstererek bize anlatır mısın?
şimdi şöyle bakarsanız biz daha önceki izleri burada bıraktık. Bu ne kadar geç kaybolursa ve ne kadar iz bırakırsa ayarın o kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Burada tamamen buna şu milyem diyemeyiz yani. Ancak on dört ayar, on sekiz ayar, yirmi iki ayar yaklaşık olarak görürüz. Bunun gerçek olarak net ayarını, milyemini öğrenebilmemiz için ayar evlerimiz var, laboratuvarlarımız var. Orada laboratuvarlarımızda küpelasyon yöntemiyle deneylere tabi tutup onun gerçek ayarını belirliyoruz şüphelendiğimiz ürünlerde.
Peki sahte altın nasıl bir iz bırakıyor?
Bu daha çabuk kayboluyor. Hatta e, biz sahte altının üzerine bu kimyasalları üzerlerine alıp değdirdiğimiz zaman burada bir köpürme başlıyor. Normal altında bu kesinlikle köpürme olmaz. Üzerine döktüğümüzde bu köpürme varsa bu zaten kaplama ürün demektir.
Evet.
Ama şimdi teknoloji o kadar gelişti ki mikronlu çok kalın kaplama yapıyorlar. O yüzden e, ilkel yöntemlerle, yöntemlerle bunu anlamak artık çok zorlaştı. Bunların elektronik cihazları çıktı. Tabanca şeklinde olanlar var, X R F şeklinde büyük makineler var. Ayrıyeten böyle paketli altınların paketliyken bile içindeki altınların sahte olup olmadığını biz şu anda artık anlayabiliyoruz. Bu teknoloji Türkiye'ye getirdik. Çoğu kuyumcularımızın hepsinde var. Ee, bu şekilde anlamaya çalışıyoruz.
Peki çıplak gözle, elle, sesiyle e, anlamak mümkün mü? Biraz önce.
Bakın şimdi ilk atacağım gerçek altın. Sesini duyabildiniz mi? Bu da e, altın olmayan demo bir ürün.
Burada tın sesi var, burada tok bir ses var bakın. Tekrar söyledikten sonra bir daha yapalım. İkisinin arasındaki sesi siz bile anlayabiliyorsunuz. Ama tabii biz bunları, ben kırk sekiz yıldır bu sektörün içerisindeyim. Bunu çok rahat anlayabiliyorum. Elime aldığım zaman tonlarından, ağırlıklarından da bunu hissedebiliyorum. Ama bu mesleki bir şey. Mesela bakın, altın olmayanlar daha sert. Gerçek altınları böyle yaptığımız zaman daha bir esnek bir hali var. Bu gibi birçok özellik var. Bunları mesleki tecrübeyle elde ediyoruz.
Peki vatandaşlar altın alırken nelere dikkat etmeliler? Burada mesela iki farklı gram altın görüyorum. Üzerinde yazanlara mı dikkat etsinler? İşletmelere giderken, kuyumculara giderken e, mesleki yeterlilik belgeleri, Ticaret Bakanlığı'ndan onay gibi belgeleri mi sorsunlar?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz kuyum ticareti yetki belgesi dönemine geçtik artık. Eskiden odalarımız tarafından denetleniyor diye bir tabela veriyorduk ama Ticaret Bakanlığı artık bunları kabul etmiyor. Kuyum ticareti yetki belgeleri istiyor. Bu bir nevi sertifika oluyor. Bu belgeyi alabilmek için de ustalık belgesi veya mesleki yeterlilik belgesine haiz insanlar bu yetkileri alıyor. Sadece dükkan açmaları yeterli değil. Kuyum ticareti yetki belgesinin olup olmadığına mutlaka baksınlar. E, güvenilir e, mağazalardan alışveriş yapsınlar.
Evet, altına talep arttı. Sahte altında paralel olarak buna artış gösterdi. Uzman konuğumuzla birlikte altın alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunu konuştuk diyelim ve şimdi sözü merkeze bırakalım.